Evet arkadaşlar, Garten of Banban 1 oynuyoruz. Tabii ki. Tamam. Biz buna gireyim. He, sırrı yokmuş. Burası gizli bir yer. Çok da umurumda değil zaten. Geldik. Burada bu varmış. Aç. Open Sesame. Bunun için iki tane pil nenelerimizin kullandığı şey yani. Oğlum benim nenemin kullandığı eski şeyler ha. Aldık. Cehennemi de... Eyvah. Eyvah, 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 eyvah. Ki ya? Ben senin adını bundan sonra Mamut koyacağım. Mamut hadi geç. Ep, ep, ep. Açıldı. Merhaba. Çok gerginim. Şimdi onu beynine sokarım. Bu galiba onunla konuşacağız burada. Suda duruyor mu bu anlamı? Tamam. Bakayım ne diyor. Bulamadım ki daha. 6 tane egg mi? Bir tane de şurada var. Al. İkinci bu. Bu ne ya? Gizli kapıyı açılan bir yer bulduk. Droncan. Şuraya çarpar mısın gözünü seveyim. Ne, neredesin? Şurada geçtik. Gerzek orada takılıyormuş.
Çarp lan şuna. Heh, geldi sonunda. Ne? Bu üçüncü galiba ben. Pek ikiden başlayalım sayalım. Galiba hepsini aldı. Bir tane şurada var, ben şurayı kontrol edeceğim. Aldık sonunda ha. Hadi bunu da al. Bu galiba son yumurta. Bitmemiş. Kaç tane var daha? Ya oğlum kaç tane var? Baş parkur için. Hay sizin saklayacağınız yere ya. Zıpla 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 zıpla. Ha bu kadar sonunda. Bunun ağzına şey yüzüne vururum ha. Tombalacı kuş. Allah Allah. Harbi oyun bize komut öğretecek. Benim büyüdüğümü. Gel çalış şurada. <gasps> Pangras! Pangras sakın ama. Yoksa onu bir senin kafana sokarım. Çekil sandalye. Belki kırar. Oha! Bir oynadım attı baksana, ışınladı beni. Seni gidi fındık kıyay. Ben mal mıyım? Drone! Lan! Drone nerede misin? Drone! Saf. Tipi trupi trupi trupi. Sandalye bug'a girdi. O sandalye bug'a girdi. Az önce sandalye bug'a girmişti. Çalışsana ya. Sen yaramaz. Artık yaramaz. Utanmıyor mu? Süper güçlere sahip oluyor.
Kapıyı da bozdum galiba. Ben bu çekici nasıl alacağım? Kapıyı bozduk. Aman be. Burada açmışız. Yeah, yeah, yeah diye film izliyorlar ya. Mobile. Mobile. Mobile sotula. Bak burada kesin gizli kapıyı açılan bir yer var. Buranın. Ha, burası gelmiş. Yine bir şey daha. Allah Allah. Ya oğlum bu ya. Bakın bu nasıl zıplıyorsun. Aslında space zıplama. Telefonla oynamak çok güzel. Bakayım ne diyor. Lakul in amisisma. Tabii. Aynen kanka. Oha. Zıplamış le. Le. It's my color. Şu doğru. Ben Mama'nın rengini biliyorum. Kötü. Dur. Heh, tamam. Doldu. Jumbo. He, doğru doğru. O pile mor. Ha. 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 Bu salak ise bakayım. Bak buradan kesin bir şey. Film geldi. Oha. Oha bile geldi. Bırak bırak. Gelmeyeyim mi? Gel. Çabuk. Bekle. Bekle abla. Düştüm. Belki zıplarım diye düşündüm o. R. R ne alaka? Yani R ne alaka kardeş?
Reklam geldi. Gerçekten reklam geldi. Aynen kardeş. Aynen kardeş. Ne? Seni gidi fındık. Seni gidi fındık ya. Hadi çabuk durun. Yam yam eder çabuk. Çabuk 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 gelsene. Aa, olmuyor ki. Gelmişler onu gözümüzün önüne koymuşlar. Kardeş. Reklam geliyor. Merak etme ne bileyim. Galiba standart ikili Ne kadar çirkin. Çabuk olsana kardeş. Gerçekten yani çok zor ya. Tekte geçerim diye düşündüm, olmadı ya. Geçemezsin ki. Geçemezsin ki. İkide bir reklam reklam reklam. Bu sefer geliyor. Geliyor geliyor. Hadi. Hadi aktif olsana. Gelme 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 gel. Değil mi? Sen gidebilirsin. Çabuk gel. Gelsene.
Yay, ağla işte orada. Sonunda. Şu kuştan kurtulduk. Ben azıcık. Yay. Sigma Sigma boy. Tamam. <laughs> Aga daha yeni konuşmayı öğrenmiş. Aga hayırlı olsun ha. İngilizce öğreteyim mi sana? Hochi ay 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 öğrettim. Şimdi artık konuşabilir. Hayırlı. Oğlum adam akıllı konuş. Al size burada bir şey göstereceğim. Al, at. At şunları at. At, at, at. Hepsini at. At, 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 at. Nasıl olduysa ya. Kartonları da al buradan. Al buradan atma. Al. Al. Al at. Bunları da götüreceğim. Bunların içindeki bunları keseceğim ben. İyi. Video çok uzun sürecek. Bu kutular yüzünden. 6 saat ne? Tamam her neyse. Çöp kovasını da alacağım. Orangutini ananasini. Buraya koy. Şu iki karton akıllı. Bye bye. Bye bye. Sizi yine göreceğim. İnşallah düz gelir ya. Gelmezse vallahi alırım. Bunları da alacağım. Aa dur size bir şey göstereceğim. En başa gideceğim. Canım sıkıldı. Şurada bir şey gelecekti. Aa geldi hakikaten. Bu ne? Ben bir şey duyamıyorum.
Oğlum aga tamam. Sonunda. Bak. Bak şu elemana bak. Tamam gelmiştir o. 3, 2, 1. Gelmiş. Harbi gelmiştir. Al şunları at at at. At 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 at. Şuradaki not benim hiç de önemsemiyor. Oyun daha çok eskiden çıktı. Aşağısı zipiri karanlık. Ben bunu alacağım. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Garden of Banban 2 çok yakında gel. Oyun daha kaç yıl önce çıktı. Big the Castle işte. Hala çeken ustaları tıkıralı. Uy, ne oluyor? Şurası ne ya? Ha, inanılmaz kötü. Şurada ya. Lan, dur ne oluyor? Dur ya dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. Oh. Çupa caş mı? Çupa caş. Çupa caş beynini. Aa. Düştük. Düştük ya. Düştük gerçekten. Ne? Ve Garten of Banban 2 gelmişti. Ama yine de kaç gün önce çekeceğim. Ve gül e.